I still have much left to do.
The gates of the underworld are open. Our time has come! It is said that a dragon ninja would die to protect the demon statue.
You must retrieve the statue. Go! Now!
I'm glad you made it. I'd expect nothing less from a dragon ninja.
Merhaba arkadaşlar, P S Vita Türkiye forum sayfalarına hoş geldiniz. Ben Egin ve bugün elimden geldiği kadar sizlere Ninja Gaiden Sigma iki Plus oyununu tanıtmaya çalışacağım. Hiç uzatmadan oyuna giriyorum. Evet, Ninja Gaiden Sigma iki yirmi dokuz Eylül iki bin dokuz tarihinde P S üç ve Xbox üç yüz altmış platformları için çıkmış bir aksiyon oyunu. Ninja Gaiden bir veya Ninja Gaiden Sigma birin devamı. Oyun ilk çıktığında güzel eleştiriler almış ve şiddet ve kan öğeleriyle dolu içeriğiyle dikkat çekmiş.
Yapımcı firma Team Ninja ve Tecmo Koei'nin daha önce P S Vita'ya sunduğu birkaç oyun daha var. Bunlar Dead or Alive beş ve Ninja Gaiden Sigma bir. Bunlar da yine yenilenmiş versiyonlardı. Ninja Gaiden Sigma iki Plus'ın olduğu gibi, yani remake'lerdi. Önemli olan şey yenilenmedir. Yani var olan bir oyunu yenilenmiş ve yeni içeriğiyle, yeni grafikleriyle sunmuş olmaktır. Ninja Gaiden Sigma iki Plus da bunu oldukça iyi başarıyor. Yenilenmiş içeriğiyle içeriğinde en çok dikkat çeken yerler yeni eklenmiş iki yeni mod. Şimdi ben size uzatmadan hikaye modunu oynayayım. Hikaye modunda çok fazla oynamayacağım çünkü oyunun çok da güzel bir hikayesi var. Spoiler vermek istemem. Başlarını oynayayım birkaç dakika sizin için. Evet, Chapter bir Sky City Tokyo. Oyunun atmosferi de gerçekten çok güzel. Birazdan göreceksiniz. Fütüristik bir yapısı var. Gelecekte geçiyor gibi. Evet, gördüğünüz üzere grafikler oldukça iyi. Hele ki Vita standartlarında çok çok iyi. Vita'da gördüğüm en iyi grafikler diyebilirim. Renk paleti vesaire çok güzel kullanılmış.
So, let me get this straight. You don't have a clue where I can find Ryu Hayabusa?
No one knows where a ninja goes. If he isn't at the
Evet. Hikayeden de biraz bahsetmek gerekirse Ryu Hayabusa isimli bir ninjayı oynuyoruz. Burada da gene olaylar biraz karışık. Klan savaşları, klan içinde savaşlar vesaire derken Mortal Kombat'taki Scorpion ve Sub-Zero'nun hikayesini biraz benzetebiliriz. İntikam, ihtiras, entrika ne ararsanız var. Güzel bir hikaye. Ben sevdim bayağı. Eğer ilk oyunda oynarsanız veya videolarını izleyip hikaye hakkında bir fikir edinirseniz çok daha iyi gelecektir. Gördüğünüz gibi kan gerçekten çok dikkat çekici ve oldukça gerçekçi hani. Evet, oynanışa geçtik. Şimdi oynanışa gelirsek kareden atağımızı yapıyoruz. L'den blok ve üçgenden de ağır saldırı. Oynanışta en verilebilecek en büyük ipucu ve dikkat edilmesi gereken en önemli yer rakip saydırırken atak yapmamaya çalışmak ve onun atağına karşı defans yapmaya çalışmak. Çünkü rakip atağa geçtiğinde siz saldırı yaparsanız bir etki etmiyor. Ve o, onun atağını karşılayıp daha sonra saldırıya geçmeniz gerekiyor. Ve Ninja Gaiden oyunları her zaman zor olmuştur. Zor bir oynanışı var. Hatta Ninja Gaiden Black oyun tarihinin en zor oyunlarından biridir. Bu oyunda bir istisna değil ve oldukça zor.
Evet, Ryu Hayabusa işte bu eleman.
Oh, why, if it isn't Ryu.
They were minions of the Black Spider Clan.
Indeed they were. We haven't heard from them in a while.
Evet, buraları geçelim. Şimdi size biraz atmosferi göstermek istiyorum. Tabii şu elemanları bir alayım ben hemen. Ve oynanışta en çok dikkat çeken yerlerden biri de hani kılıçla saldırıyoruz ve rakibimizin kollarını bacaklarını kestikten sonra bile sürünerek size saldırmaya devam ediyorlar. Yani ne kadar zor bir oyun olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Hani rakiplerinizin kolunu bacağını kestiğinizde etki etmiyor. Adamları tamamen devre dışı bırakmak, kafasını kesmek falan zorundasınız. Çünkü çok gayretliler ve görebildiğiniz üzere onların da saldırıları en az sizinki kadar iyi. Ve hiçbir zaman hani burada ölebilirim, burada ölemem gibi bir şey yok. Her an ölebilirsiniz. Her an zor çünkü oyun. Sağ analogdan kamerayı, bakış açımızı kontrol ediyoruz. Şöyle onu da göstereyim. Evet, yaklaşık altı dakika oynamışız oyunumuzu. Evet, bu noktalardan oyunumuzu kaydedebiliyoruz. Kayıt pointini de göstereyim. Biraz daha devam edip bırakacağım. Çünkü ileride daha güzel olaylar var. Spoiler vermek istemem oynamayanlar için. Evet, oyunumuz Vita için bir Mart iki bin on üç tarihinde satışa sunuldu ve bu inceleme biraz gecikti açıkçası. Sizlerden özür diliyorum. Ama hani biz de çok zor şartlarda elde edip oynuyoruz hep oyunları. Bakın burada itemlarımız var. Bir R P G oyunundaki kadar derin item sistemi. Ve mesela canınız çok gittiğinde mesela bir item'ı kullanarak canınızı arttırabiliyorsunuz veya başka bir item'ı kullanarak oradaki düşmanları hani yok edebiliyorsunuz. Büyü sistemi var, ileride gelecek. Büyü kullanarak hani rakiplerinizi alabiliyorsunuz. Vesaire. Bunlar çoğaltılabilir tabii. Fazla detaya girmeye gerek yok. Evet. Buradan itibaren daha fazla devam etmeye gerek yok.
Evet, oyunumuz bu şekilde. Şimdi oyuna eklenen yeni içerikten biraz bahsedeyim, göstereyim size. Örneğin Tag Missions. Tag Missions adından da anlaşıldığı üzere ikili oyun gibi. Bunu co-op olarak da multiplayer üzerinden yapabiliyorsanız yapabiliyorsunuz yanılmıyorsam. Evet, iki, iki karakter seçiyorsunuz kendinize. Biri kendiniz oynayacağınız, biri de partneriniz. Basitçe anlatmak gerekirse bölümdeki düşmanları temizleme. Tabi ileride daha farklı görevler var. Ama şu an oynayacağımız oyunda bölümdeki düşmanları temizleme. Oldukça basit. Kendimize Ryo'yu alalım. Partnerimize de şöyle güzel bir kız. Evet, şöyle Rachel iyi olur. Evet, güzel bir kız seçtik. Evet, Mission Start. Görev başlıyor. Hadi bakalım. Hazır beklerken yükleme sürelerinden de bahsedeyim ben biraz. Yükleme süreleri müthiş uzun değil ama bazı zaman e, rahatsız edici olabiliyor. Hani aceleniz varsa veya işte kısıtlı bir sürede oynuyorsanız, örneğin dolmuşta işte bir yerden bir yere giderken yolda vesaire oynuyorsanız rahatsız edici olabiliyor bazen açıkçası. Yine de hani çok e, etki eden, işte bu yüzden alınmayacak bir oyun değil. Hani yükleme süreleri daha kısa olsa daha iyi olur tabii ki ama oyun sırf bu yüzden alınmayacak değil. Benim aslında en çok rahatsızlık duyduğum şeylerden biri kamera açıları. Siz eğer ayarlamazsanız kamera açısı gerçekten can sıkıcı olabiliyor. Hani özellikle saldırırken bir yere doğru giriyorsanız bazen animasyona giriyor ve animasyonu göremiyorsunuz. Hani kamera ağacın arkasına giriyor. Bazen nereye vurduğunuzu anlamıyorsunuz. O bakımdan biraz daha düzeltilebilirdi. Hani biraz sıkıntılı olmuş. Ama çok da rahatsız edici değil. Yine de oyundaki en büyük hani rahatsız edici öğelerden biri bu diyebiliriz. Şöyle devam edersek. Evet, burada su animasyonuna bakalım mesela. Su animasyonu şöyle üstten bakıldığında aslında çok da gerçekçi değil yani. Daha iyi olabilirdi. Üzerine biraz daha fazla çalışılabilirdi. Ama hani üzerine düştüğünüzde çıkan sular, damlalar falan filan oldukça gerçekçi. Hani dokusu iyi oyunun. Ama mesela şurada şu kayık gerçekten hiç özenilmeden yapılmış. Şuradaki şu kayık. Bazen rahatsız edici olabiliyor hani grafikler ama bunu da hani e, Vita'nın ilk seneleri hani biraz daha gelişilmesi lazım. O tarz şeylere yorabiliriz tabii ki. Tabii ki daha iyi olsa daha iyi olurdu ama şimdilik oldukça iyi yani. Fazla can sıkmıyor insanların, hani hoşunuza gidebilecek türde.
Tag Missions'ın da bir kötü özelliği mesela, burada bu bölümdeki bir kötü özelliği mesela sürekli dönüp dolaşıp aynı yerlere gelip oradaki yenilenmiş düşmanları öldürüyorsunuz. Mesela az önce buraya gelip düşmanları öldürmüştük ama başka bir yerdeki düşmanları öldürüp sonra tekrar buraya dönüp bunları alıyorsunuz. Hani tamamen bölüm temizlemeye dayalı. İleride daha farklı, e, görevler var ama aslında temelinde buna dayalı, yani çok da farklı şeyler yok. Bölümdeki düşmanları temizleme. İleride gittiğiniz zaman şey var mesela, upgrade sistemi var. Tarlalarınızı veya silahlarınızı geliştirebiliyorsunuz. God of War'da falan da vardı bu. Her aksiyon oyununda olması gereken bir şey zaten. Ninja Gaiden'da da es geçilmemiş. Yani Ninja Gaiden'ı şöyle değerlendirebiliriz. Evde elinize alıp oynayabileceğiniz güzel hikayesi olan sağlam bir oyun. Ama aynı zamanda hani yolda, işte, işte sokakta kısa bir süreli zamanlarda da oynanmayacak bir oyun değil. O yüzden almanızı öneririm. Çünkü çoğu zaman oynayabilirsiniz. Fırsat bulduğunuzda veya işte canınız bir şeyler oynamak istediğinde oynanıştan keyif alabilirsiniz. Hikaye de oldukça iyi. Neden almayasınız diyorum ama güzel bir multiplayer modu da eklenebilirdi mesela. Hani takım mücadelesi veya işte görevi en hızlı yapma veya bayrak yakalama, bölge savunma gibi farklı multiplayer modları eklenebilirdi. Tercih edilmemiş tabi. Bu da oyunun single player hikaye modundaki kendine has özelliğini bozabileceği düşünüldüğü için eklenmemiş olabilir. Ama ben eklenmesini isterdim açıkçası. Online özellikleri bu kadar güçlü olan bir cihazda mesela Ninja Gaiden'da multiplayer görmek üzücü biraz tabii. Evet, bunu da daha fazla uzatmak istemiyorum çünkü farklı gösterecek farklı bir şey yok. Sürekli aynı şeyleri yapıyoruz. Return to, to, return to main menu diyorum. Evet, göstermek istediğim başka bir şey de fazla uzatmadan oyuna eklenen bir çizgi roman gibi, bir hikaye bölümü gibi bir şey. Bunu da benim gibi çizgi roman severlerin çok seveceğine eminim. Hani hikayeden sıkıldıktan sonra veya bitirdikten sonra açıp rahatlıkla izleyebileceğiniz bir şey. Şöyle onu da göstereyim biraz. Bu bölümde bir çizgi roman tadı veriyor yani, oldukça iyi. Gördüğünüz üzere grafikler, işte kutucuklar, yazılar vesaire. Resimler.
For those of us who dwell in the shadow, this darkness is the perfect stage for the duel. Joe Hayabusa.
Bu da bizim elemanın babası Joe Hayabusa.
I can see you. I can see you perfectly.
Hayabusa style is on a drop.
It'll take more than that to finish me.
Evet, Ryu Hayabusa da mekana teşrif etti.
You finally show your face, young dragon ninja. You.
Evet, bunu da burada bırakalım. Fazla uzatmaya gerek yok. Şimdi şöyle bir toparlamak gerekirse Ninja Gaiden Sigma Plus, Sigma iki Plus Vita için oluşturulmuş, yenilenmiş içeriğiyle, yenilenmiş grafiğiyle dikkat çeken bir remake. Alınmasını tavsiye ediyorum çünkü oynanışıyla olsun, hikayesiyle olsun sizi uzun zaman oyalayabilecek ve kendini sevdirebilecek potansiyele sahip bir oyun. Artıları, grafikleri, oynanışı, harika bir oynanışı var gerçekten. Ee, partner sistemi, yenilenen modlar, eklenen modlar, grafikler. Eksileri uzun sayılabilecek yükleme süreleri, bozulabilen kamera açıları ve bazen gerçekten zor olan ve sapıtabilen yapay zeka. Evet, sonuç olarak bunlar çok can sıkıcı, hani alınmayacak derecede kötüleştiren, oyunu kötüleştiren şeyler değil. Almanızı tavsiye ediyorum. Başka bir incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.